Kız, kaç yıllık arkadaşınla nasıl konuşuyorsun sen?
Sen kaç yıllık arkadaşını nasıl galleşlik ettiysen öyle işte.
Galleşlik ne demek Yıldız? Ne yapayım? Çok ısrar etti. Barışın diye yaptım.
He yeter. Ha bu gök yarılsa, yıldızlar yere inse de ben Kuzey'le barışmayacağım.
Kuzey nereden çıktı da? Ben sana pembe dulu söyleyeyim. O kadar yalnız bıraktım sizi. Gozlarınızı paylaşın, kininizi, öfkenizi ortaya dökün, bir rahatlayın diye.
He, başka hiçbir amacın yoktu yani öyle mi?
Ya ne olacaktı ki?
Pembe'yle Nahide'nin beni kaçırdığından, Pembe'nin gelin evine götürdüğünden, Kuzey'le beni az kalsın gerdeğe sokacaklarından haberin yoktu öyle mi?
Cem sen ne diyorsun?
Böyle söyleyince kulağına kadar hayınca geliyor değil mi Fadime?
Kız yoksa sen benden de mi şüphe edeyim? Ha? Yıldız, benim ben, Fadime. Senin bunca yıllık arkadaşın. Kız ben sana hiç bile isteye oyun eder miyim? O karı beni de punduna getirdi. Yıldız'la barışmak isteyeyim, bana yardım et dedi. İki gözüm önüme aksın ki vallahi billahi ben seni iyi niyetimden bırakıp gittim.
Kim ne ederse iyi niyetinden ediyor zaten Fadime. Ben artık kime inanacağımı, kime güveneceğimi şaşırdım.
Bana da mı güvenmeyeyim?
Kimseye.
Ay. Yeter be. Kol kası yaptım resmen.
Al benden de o kadar. Ay vallahi böyle devam edersek bir hafta içinde güreşçi gibi oluruz.
Kesin. O ne yapıyor be orada?
Ay ne yapacak? İşten kaytarıyor.
Kalk kız bakalım şuna.
Seviyorum, sevmez olur muyum deli?
İyi hazırlan o zaman. Kaçıracağım seni.
Vallahi mı?
Vallahi tabii. Hem geçen sefer abim kaçırdı diye içimde kalmıştı. Bu sefer bizzat ben kendim kaçıracağım.
Durduğun kabahat. Hazır babam da yokken elini çabuk tut da kaçır beni. Ne? Ha sen evden mi kaçıyorsun? Yani aslında...
Hiç boşuna uydurma. Hepsini duyduk.
Ya of tamam. Evden kaçıyorum ama ne olur kimseye söylemeyin tamam mı?
Tamam aşkım, tabii ki de hiç kimseye söylemeyiz ama tek bir şartla.
Neymiş o?
Poyraz bizi de kaçıracak.
Höst! Vallahi yemem, dinlemem, derdest ederim sizi burada.
Ay delirme be.
Yahu kaçırsın dediysek bizi şu hijyenik işkence kampından kurtarsın yeter.
Ya evet biz sadece yayladık eve kaçmak istiyoruz tatlım.
Ha, baştan öyle desenize canım. Tamam tamam hallederiz onu, kolay o.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten. Bizim için çocuk oyuncağı. Ararım şimdi Poyraz'ı, hemen hallederiz, tamam mı?
Şş, Osman uyan. Oğlum uyan lan. Allah'ım yarabbim. Osman! Oo! Oo! Lan kalksana oğlum. Oo! Lan kalk dayı oğlu.
Geldik mi?
He geldik bak, son duraktayız.
İçim geçmiş ya.
Belli belli. Gel. Bir takma dişin eksik zaten. Neyse de akşam keyfini on onluk yapacak bir planım var.
Ş, hayırdır ne iş?
İnce iş.
Ya dayı oğlu ben o ince işlerden hiç anlamayayım da.
Ya bir dur dinle ya, önemli bir şey. Hem anlarsın sen. Çok şey istemiyorum ki zaten. Şu dolmuşum var ya, bana o lazım.
İyi dolmuş şurada. Babamdan da istersen anahtarları.
Nasıl yani? Anahtarlar sende değil mi?
Oho sen bilmiyorsun. Güzel. Babamla da avuştuk. Tuttum elini. Verdim anahtarları. Çektim gittim.
İyi halt ettin Osman. Durdun durdun kızı kaçıracağım zaman mı babandan kavga ettin?
Oğlum sen daha yeni kız kaçırmadın mı?
Yo, ben kız falan kaçırmadım. Abim kaçırdı Kamer'i benim için.
İyi. Şimdi kimi kaçıracaksın?
Kamer'i?
Oğlum bunun da mı adı Kamer? Kaç tane Kamer var oğlum orada da?
La amma boş yaptın Osman ha. O kamerle bu kamer aynı kamer işte. Babası aldı kızı, yüzünü göstermiyor.
Desene öyle ya. Anladım.
Ne yapacaksın? Yardım edecek mi kuzenine?
Of. Tamam lan. Dolmuş işi bende.
Tamam adamsın sen, adam.
Bende o iş.
Bekle, haber bekle, arayacağım.
Tamam.
Fındık tut.
At.